Bu dünya şöyle yuvarlak. Dönmez. Hangi gerizekalı demiş ki dünya yuvarlak? Bana bak ha. Konuşurken yüzüme bak.
Peki her şey güzel de yer çekimini nasıl açıklamak istersin?
Söyle oğlum.
Eğer paran olursa söz.
Hı.
Seni uzaya göndersek, dünyanın o yuvarlaklığını görsen yine de inanmaz mısın?
İnanmam çünkü ben kimsenin Ay'a gittiğine de inanmıyorum.
Hayır göndersek diyorum ya.
Hayır, Ay'a bugüne kadar hiçbir teknoloji gidemedi ki. Onlar Ağrı Dağı'nın arkasına gidiyorlar. Ondan sonra işte bilmem geliyorlar. Diyorlar ki biz Ay'a gittik. Veya gidiyor Amerika'nın bir ıssız çölüne.
O zaman uydu denen bir şey de yok.
Uydu denen bir şey var.
E niye?
Uydu var, atmosferin içinde olduğu için var, dışına çıkamaz. Yer çekimi var, tamam yer çekimi. Lan gözünü yiyeyim bu yer çekiminin. Bu yer çekimi karayı tuttu, havayı tuttu, suyu tuttu. Ya ne bok yiyen yer çekimidir. Bu dünya düz, bu dünya yuvarlak değil.
Nedenmiş o, nedenmiş?